Arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere Polonya'da Erasmus yapıyorum. Bugün 28 Şubat Perşembe ponçik yeme günü. Gördüğünüz gibi biz de birkaç tane ponçik aldık. Daha önce hiç yememiştik. Hani Türkiye'de de bu tarz donutlar vardı ama hiç tadına bakmadık. Dediğim gibi arkadaşlarım da tatlarına henüz bakmadılar. Birazdan biz tek tek tatlarına bakmaya çalışacağız. Bakalım nasıl mı, güzel mi? Bu arada bugün neden Perşembe kutlanıyor? Daha doğrusu 28 Şubat bugün Perşembe'ye geldi. Obur Perşembe. Her yıl 28 Şubat'ta Paskalya'dan 6 hafta önce onun habercisi olarak bunu kutluyorlar her yıl. Herkes sınırsız obur Perşembe'yi kutlamaya çalışıyor. Sınırsız donut yemeye çalışıyor. Bakalım biz kaç tane ponçik yiyeceğiz. O zaman videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberiz. Şu anda donutları hazırladık. Daha doğrusu ponçikleri. Bu Birkan, Türkiye'den arkadaşım, sınıf arkadaşım.
Merhaba.
Onlar da yeni geldiler. Bakalım onlar da ilk defa duymuşlar. İlk defa tadına bakacaklar. Şimdi sırayla yiyeceğiz bakalım. İlk hangisinden başlayalım, ne diyorsun?
Sen bilirsin hocam, hangisi daha iyiyse onu <laughs> yaparsın.
<laughs> Hocam ne Allah canını
Sanırsın İlber Ortaylı'nın tarih programı.
Nasıl hitap edeceğimi biliyorlar.
Siz bana lan İbrahim abi. Sen bilirsin hocam. <laughs> İlber Ortaylı'nın tarih programı. Birkan hocam bence <laughs> şu renkli şey. Herkes bundan alıyordu. Bence ilk bunun tadına bakalım.
Olur, başlayalım.
Ya şimdi şunlar daha pahalı. Şu renkliler. En ortadaki en ucuzu. Şunu mesela 1.70'e falan aldık. Şu pembeliği 1.80'e. Ya ortalama tanesi 2,5 lira ama şu 1 liraya mı ne geldi? Ama herkes bundan aldı artık. Ucuz diye mi yoksa asıl hani kültürü bu mu yansıtıyor bilmiyorum da.
Başlayalım.
Hadi ilk bundan başlayalım. İlk defa yiyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Üstünde pudra şekeri var herhalde.
Aynen. İlk sen ye istersen veya aynı anda yiyelim, daha sonra söyleyelim. Hadi bakalım. Bismillah mı diyeyim? Gavurun işi ama. <laughs> Bu arada orijinal Türk çayı.
Berk çayı.
<laughs> Bim'den aldım.
1 lira 20 kuruş.
Tadı bizim pişiye benziyor biraz. İçi dolu marmelatlı pişi.
Aynen. Bence de daha çok şey, pudra şekeri üzerine az gözüküyor ama her ne kadar az da olsa pudra şekeri yoğun geliyor tadı ağzınıza. Bir de mesela bunu tüm yediğinizde ilk başta dışındaki bu hamurun tadı geliyor. Bu bir şey değilmiş diyorsunuz. Tam ortaya geldiğinizde o çilek veyahut da genellikle gül reçeli kullanıyorlar. O gül reçelinin tadı geldikten sonra daha da güzel bir hal alıyor. Bence iyi. Yani bu aynen öyle.
Yenilebilir kıvamda yani şekerli bir tatlı niyetine tatılabilir.
Ya her zaman yer miyim? Yemem yani ben.
Yani yemesem aramam.
Yani zaten yılda bir kereymiş. Yılda bir kere yerim yani.
Birkan şimdi de sen söyle bakayım hangisini yiyelim sırada?
Bence şunu alalım. Bu biraz daha da böyle gösterişli gibi.
Değil mi?
Diğerine nazaran.
İçinde bir şey var mı bunun? İçi boş. Gene üstünde pudra şekeri var. Ben pek bir şey beklemiyorum bundan açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ben hemen çaya sarılacağım. Yok abi, ben bunu beğenmedim. <laughs> Beğenmedim ha. <laughs> Hiç beğenmedim.
Ağzının kenarında donut kalmış.
Neyse, para verdik. Yoksa güzel değil mi?
Arkadaşlar merhaba, ben Sezgin. İbrahim'in kanalına misafiriz. Bugün obur perşembe için İbrahim'in hazırladığı donutları yiyeceğiz. Ben yaklaşık olarak 5,5-6 aydır Polonya'da Nowy Sacz şehrinde Erasmus öğrencisiyim. Onun için buradaki donutların hepsini daha önceden yedim ama şimdi sizin için ilk defa yiyormuş gibi davranacağım. Hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Şimdi rengi en çekici gelen Ümit bu pembe olan değil mi?
Evet, doğru.
Onun için bundan başlıyorum sizin için. Bakalım nasıl. İlk defa deniyorum. Bu benim bunların arasında favorim olan zaten.
Evet arkadaşlar, ben de bunu alayım. İçinden kabarık olan bu. Ben bunu deneyeceğim.
Dene.
Sana çay koyayım kardeşim.
Tamam, çay da koy.
Aslında bu tatlı İbrahim, bu tatlının adı Berliner biliyorsun değil mi?
Çayı da kettle'da.
Normalde Alman tatlısı bu.
Tabi tabi. Tabi canım, Almanya'da az yemiyor.
Tabii Polonya'ya ait bir tatlı değil zaten.
Arkadaşlar, hamur pişiye benziyor.
Evet evet ama
İçindeki de <laughs> vişne reçeli. Yani birebir aynısı. Ben ama beğendim.
ben de beğenmiştim.
Güzeldi ama.
Bak ben bu şekerliği daha önce yemedim galiba, biliyor musun?
Hadi canım.
Çünkü reyonda hiç çekici gelmedi bunlar bana. Bakalım.
Arkadaşlar fiyatı da ucuz. Yani <laughs> buraya geldiğinizde bol bol.
Zaten muhtemelen karınlarını bunlarla doyuracaklar. Yemek çünkü her zaman yapılır. Bu sade olan, üzerinde sadece şeker gezdirilmiş olan nispeten daha hafif ama bilmiyorum, çok boş, çok yavan geldi. Diğer kabarık olana bakalım.
Evet, kabarık olan abi.
Kabarık her zaman iyidir değil mi?
Peki bir sorum var sizlere.
Hı.
Ben göremedim ama şimdi bizim Türkler için önemli bir konu bu. Çoğu Türk için daha doğrusu.
Tamam.
Gerçi benim için de buraya gelene kadar önemli bir konuydu ama şu saatten sonra pek önemi de kalmış gibi görünmüyor.
Hı hı. Hı hı.
İşin esprisi bu da. Bunda domuz yağı olabilir mi, olmayabilir mi? Ben şimdi şöyle bir şey diyordum. Genelde domuz yağı ile yapıyorlarmış veya içinde az da olsa domuz yağı oluyormuş.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Ben kutuda, affedersin, kutuda okuduğumda domuz yazmıyordu, o yüzden aldım açıkçası. Hani ben önemi yok falan dedim ama elhamdülillah Müslümanız.
Şimdi sorduğun soru zor bir soru. Neden dersen, Türkiye'de yediğimiz herhangi bir hamur işinin ya da raflarda paketlenmiş herhangi bir ürünün içinde domuz yağı olmadığına emin miyiz?
Ya domuz yağından daha kötü yağlar bile olabiliyor yani.
O da doğru. Ya onu bilemeyiz. Ha. Yani ya adam en kötü ihtimalle zaten hani en merdiven altı ham maddeyi kullanıyor bunları yapmak için, anladın
Domuz yağına şükredebiliriz.
Yani.
mı? Hani o sebepten çok bir şey bekleyemezsin ama en azından içinde domuz yok diye inanarak alıyoruz. Ha, öyle bir inancınız varsa
Yani.
Yani.
eğer, çok Hani önemliyse bu konu sizin için ama hani sonuçta domuz yağı ne kadar bunların üretiminde kullanıyor?
Bilerek aldığınız bir şey değil.
Kullanılıyorsa her yerde kullanılıyordur zaten.
Yani.
Yani.
Hani çok bir seçme şansınız yok. Şimdi adam bunu gelip domuz yağı var diye yemeyecekse bir şeyler, marketten bir şeyler almayacaksa aç kalacak o zaman.
Maalesef. Yani.
Yani yapacak bir şey yok ona.
Çok da seçici olamazsınız burada yani.
Aynen öyle. Şimdi hangisi kaldı?
Şu.
Ben Berliner'i yemiyorum çünkü bunu yemekten bıktım. Hani zaten Türkiye'de de bu çok var. En popüleri de bu. Hani lezzet bakımından Türkiye'dekinden bir farkını göremiyorum ben bunu.
Yani.
Hani diğerleri belki Türkiye'de bulunamayan şeyler ama şu zaten bu donut şeklinde halka olarak kesilmiş ama pek donut gibi bir tadı yok bunun. Böyle hani annelerimizin yaptığı evde bu hamur işleri olur ya tatlı, onlar börek gibi biraz.
Evet, börek gibi.
Çünkü ben Polonya'ya ilk geldiğimde en çok bunu yiyordum. Benim sabah kahvaltım 3 tane bu, bir de Nescafe'ydi. Onun için bunun yeri bende ayrıdır.
Hani
Yanılmıyorsam burada hamur işine fazla insanlar abanmıyor yani.
Ya zaten hani bizim kadar bir hamur işi, kültürleri hamur işi, mutfak, yani mutfaklarında bizim kadar hamur işine yer vermiyorlar Polonyalılar. Ama donut sonuçta hani nasıl diyeyim, abur cubur. İnsanlar alıyor, gidiyor, alıyor, gidiyor poşet poşet her yerde. Hani mesela Türkiye'de de süpermarketlerde çok fazla donut satılmıyor.
Doğru.
Belli başlı çeşitler oluyor. Onları alıyor insanlar. Ama mesela Amerika'ya gidersen adamların sadece donut üzerine kurulmuş dükkanları var. Donut dükkanı diye yazıyor orada.
bizdeki Simit Sarayı gibi.
Aynen öyle.
Donut shop yani. Aynen Simit Sarayı gibi. Adam giriyor oradan poşet poşet taşıyor donutları.
Aynen.
Şimdi benim şu anda favorimi söylemem gerekiyor değil mi bunların arasında?
Evet.
Evet.
Benim favorim yani ben çok fazla çikolatalı tatlıları sevmiyorum açıkçası. O yüzden ya her gün 3 tane yiyorum, mecburiyetten yiyorum ama ben bunu seçerdim.
Ama her gün 3 tane yiyorsun. Sevmiyor. Neden?
Çünkü meyveli yani sonuçta. Renkli bir de o yüzden. Bir de bunun hamuru biraz daha yumuşaktı ama bunun da içi boş. Yani sadece üstüne gezdirilmiş o şeker ve şey var. Üzerindeki o ne derler ona artık ya.
Anladım.
O sos var işte, o tatlı sos var.
Hı hı.
Çikolata, şunun çikolatası çok güzeldi gerçekten. Bu zaten hani biraz daha koyu ondan. Bunun da içi boş. Bunun içinde zaten bu Berliner'in içinde vişne reçeli var. Bu zaten en popüleri. Bunu muhtemelen videoyu izleyecek herkes de biliyordur.
Yani. En ucuzu da o aslında.
Aynen en ucuzu da o. Bu börek gibi. Bunu pek sevmedim ben. Benim için en iyisi budur. En kötüsü de budur diyebilirim.
Ümit sen ne diyorsun?
Benim için en iyisi bu. Ama kötü.
Berliner.
Aynen.
Berler.
Berliner.
Şu da çok kuru gözüküyor açıkçası.
Berliner tabii canım.
Evet o çok kuru bir de bilmiyorum ya. O hoşuma gitmedi. Çok şekerli o. İçi boş ama çok şekerli.
Evet İbrahim, biz devam edelim o zaman.
Evet sıra bizde bakalım. Şimdi nasıl?
Sıra bizde. Hangisini alak? Bu meyveli falan dedi.
Bizimkiler şunu çok övdü.
Sezgin dedi.
Bunu sona mı bırakalım şimdi mi yiyelim? Ne diyorsun?
Bence sona bırakalım. Güzel dediler, ağzımızın tadı hoş kalsın.
Değil mi? Oo, koklasana be.
Cidden kokuyor.
Koku güzel abi.
Çilekli herhalde.
Çilek kokusu geliyor aynen.
Çilek kokusu geliyor.
O zaman
Buna en kötü dediklerine başlayalım.
şu en kötüsünden başlayalım. Bence bir şey diyeyim mi?
Şekerli.
Bunu böyle öyle yarı yarıya yiyelim.
Olur.
Kötü dediler ya şimdi.
Şimdi ne olur ne olmaz.
Allah affet de ben buna gittim 1 lira verdim ya. Daha doğrusu 1 zloty.
Aslında içi boş. Üstüne de döktükleri şeker.
Şeker dökmüş ya. Hamurun üstüne şekeri dökmüş bak.
Aynen. İri şeker ağızda böyle sert bir tat yarattığı için güzel olmuyor yani çiğnerken.
Ümit'in niye tadına bakmadığını şimdi daha iyi anlıyorum.
<laughs>
Şimdi hangisine bakalım? Şuna bakalım mı?
Şuna bakalım.
Bunun hepsini yerim abi.
Bu zaten klasik Donut denildiğinde akla ilk gelen şekil bu olması lazım herhalde.
Aynen.
Klasik Amerikan Donut'ı.
Öyle.
Türkiye'de de bayağı var bunlardan.
O değil, benim anlamadığım nokta hepsinin üstü var, içi boş böyle genelde. Bir şunun içi dolu. Neydi bu? Berliner miydi? Berliner mi?
Öyle bir şeydi herhalde.
Berliner.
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 Berliner'in içi dolu. Hadi bir de bunu yiyelim. O değil, beni hemen kesiyor bunlar. Beni kesiyor bak düşün.
Bayağı bir.
Benim gibi bir adamı kesiyor. 107 kiloyum.
Aslında mayalı bir hamurdan olduğu için böyle yumuşak ekmek gibi aslında. Yani böyle bir pişi gibi değil. Pişi yağda kızardığı için herhalde biraz daha da farklı. Bu biraz böyle tıknaz bir hamur tarzı yani içi şey değil. Ama bu öyle değildi. Bu bayağı bir içi havalı havalı. Milföy hamuru gibi ama aynen.
O biraz daha boş.
Bu biraz daha yavan.
Sıra bunda mı şimdi?
Sıra bunda, bundan gidelim.
Korkuyorum şunu yiyemeyeceğim diye. Ben yemezsem muhtemelen Sezgin yiyecek. Bir şey değil mi? Bu öbüründen daha güzel.
Klasik Donut'tan daha iyi. Aslında zaten mantık olarak bütün hepsinin hamuru aynı. Üstüne dökülen soslar farklı, bir de içine konulanlar. İşte bunun içine sadece bir vişnemsi, gülümsü reçelin tarzı bir şey bırakmışlar da.
Aynen.
Diğerlerinin hepsi yapımı da aynı, mantıklı.
Ama şu
Bunun üstündeki sos ve taneler
daha belirgin sos. Tadı daha belirgin.
çikolatalı taneli olduğu için içinde daha bir yoğun çikolata tadı.
Aynen.
Bu da çilekli sos, üstüne pasta süsü dökmüşler, bildiğimiz klasik.
Kokladığımda çileği hissedebiliyorum. Yani şu an Mersin Silifke'de çilek tarlası.
Ben dayanamadım, attım ağzıma hemen. Bayağı iyi. Aslında hafif. Diğerlerine göre daha az hafif. Yani daha fresh bir tadı var.
Şimdi o pembe olan acaba Sezgin güzel dedi diye kendi üzerimde psikolojik baskı yaratıp bana da mı güzel geldi diye düşünüyorum ama o işin numarası bence gerçekten pembeli güzeldi.
Aynen. Bana göre de.
Hafif ama tatlı. Tatlı yediğini hissedebiliyorsun ama hafif.
Yani yemekten aynen.
Şu iyiydi daha sonra da. Yemekten sonra o pembeliği bence tercih ederim.
Aynen öyle.
Ya zaten şu vazgeçilmez hani. Ya şunun ayrı bir yeri var, nasıl desem. Bizdeki bayram şekeri mi diyeyim, abartmayayım da yani o tarz bir şey işte yani.
Evet.
Ya genel olarak iyiydi ama en kötüsü şu, daha sonra şu büklüm büklüm olan.
Ya bence İbrahim'in dediğine katılıyorum. Pembeli güzel. Yemekten sonra böyle tatlı ihtiyacını bastırabiliyor. Sonra ikinci olarak bu daha güzel. Ben en sevmediğim bu oldu. Çünkü içi böyle bir değişik.
Boş böyle.
Yapımı da farklı olabilir. Belki hamuru tek tek açıp katlamış olabilirler.
Hamur da sanki biraz daha farklı gibi.
Aynen. Diğerlerinin zaten sosu farklıydı sadece ama pembeli olan daha iyi çilekliydi o herhalde.
O zaman ne diyelim? İnşallah gelirsiniz.
Hepsini
Bunların tadına siz de burada bakma fırsatı bulursunuz.
İnşallah.
Geçen videomda da demiştim. Size tekrardan diyorum. Bakın benim İngilizcem çok kötü. Birkan'ınki benden de kötü.
Aynen.
Yani benden kötü İngilizcesi olan birisi var bu hayatta. Öyle bir hayat var yani Polonya'da. Onu düşünemiyorum ama var yani. Yapacak bir şey yok. Ha biz geldik buradayız. Kimse de yanlış anlamasın. Akşama kadar yurdun içinde değiliz. Aksine geziyoruz sürekli. İnsanlarla etkileşim halindeyiz. Ki bu bizi geliştiriyor. Gelip geriye döndürmüyor. Hani sizlere tavsiyemiz gezin, görün ama boş gezmeyin, dolu gezin. Kendinizi geliştirin. Dostlar tekrardan merhabalar. Kusura bakmayın şarjım bittiği için orası yarım kaldı. Zaten video da bittiği için fazla eklemek istemedim. Dediğim gibi kendinizi içeride tutmayın. Atın sokaklara, atın yollara. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen abone olun. Görüşmek üzere.